Ha, iyi fikir gerçekten. Bir dakika bir dakika, ben de denemek istiyorum. Ay bayağı da kirlenmiş ortalık. Merhaba arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı unutmayın sakın. Şimdiden teşekkür ederiz. Şimdi baykuş kızı kaldıracağım. Hava çok güzel. Kalk hadi bir şeyler yapalım diyeceğim. Baykuş kız. Şşt. Baykuş kız hadi kalksana. Şşt. Baykuş kız. Hadi kalk. Şşt. Baykuş kız. Ya uyanmıyor. Baykuş kız hadi uyan. Hı, hı, hı. Ne oldu? Baykuş kız kalk kalk. Hava çok güzel. Hadi gel bir şeyler yapalım. Hmm. Ya baykuş kız hadi uyan. Hadi arkanı dönme kalk. Şşt. Hmm. Bırak beni. Daha bir sürü uykum var benim. Ya üf. Bir bardak su mu döksem üstüne ne yapsam? Ha, iyi fikir gerçekten. Hemen annesinden su isteyeyim. Suyu getirdim. Baykuş kız şimdi uyanmada görelim. Ay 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 ne oluyor böyle ya? Üf, ne oluyor böyle? Bak yatağımı yorganımı her bir şeyimi ıslattın ya. Uyandın mı baykuş kız? Nasıl uyandırdım ama seni? 2 saattir uğraşıyorum. Ne yapayım uyanmadın. Ya üf. Kertenkele çocuk insan hiç böyle uyandırılır mı? Ne zaman geldin sen? Hadi kalk kalk öğlen oluyor neredeyse. E tatildeyiz ama. Olsun olsun hava çok güzel. Aklıma bir fikir geldi. Ne geldi bu saatte ya? Daha kahvaltımı bile etmedim. Kalk kalk hadi kalk. Oyun beklemez. Üf tamam kalkıyorum tamam tamam. Evde bayağı kirlenmiş yani. Şu süpürgeyle bir alayım ortalığı. Her şeyi annelerden beklememek lazım. Biraz da annemize yardım etmemiz gerekiyor.
Tabii ben yardım ediyorum. <laughs>
Ay bayağı da kirlenmiş ortalık. Bu elektrik süpürgesi güzel çekiyor. Ah, kapı çaldı galiba. Bakayım. Kedi çocuk merhaba. Temizlik mi yapıyorsun? Evet temizlik yapıyorum. Anneciğime yardım ediyorum. Aferin sana. Biz de sana yardım edelim. Temizlik hemen bitsin. E'si hava çok güzel. Balkonda suyla oynayalım mı? Balkonda suyla oynamak mı? Sen oyun oynayalım derken balkonda suyla oynamayı mı kastettin? Evet, balkonda suyla oynayalım. Hem de köpüklü köpüklü yapalım. İyi tamam olur. O zaman hemen temizliğimizi yapalım, bitirelim. Ay çok heyecanlıyım gerçekten. Köpüklü köpüklü ne güzel oyunlarla oynayacağız. Hadi hadi çabuk temizliği bitirelim. Kertenkele çocuk. Hani havuza girecektik, ne oldu?
Maalesef havuz zarar görmüş. Tabanı da zarar görmüş. Buraları da sönmüş. O zaman havuza giremeyeceğiz. Tüh, ne yapacağız şimdi? Benim aklıma bir fikir geldi. Neymiş o? Havuzumuz sönmüş işte. Daha ne fikri olacak ki? Olur mu canım? Benim annemler küçükken leğende oynarlarmış. Koca koca leğeni koyarlarmış, kapının önüne oynarlarmış. Düşünsenize annenizin zamanında şişme havuz mu vardı? Aa, doğru söylüyorsun gerçekten. Peki öyle büyük plastik havuzu nereden bulacağız? Ben biliyorum. Bizim evde var. Ben hemen getiriyorum. İşte bakın, sizin için çok güzel şeyler hazırladım. Ay çok güzel olmuş gerçekten. Çok eğlenceli. Evet, bu kış gününde sıcak suyla oh ne keyif ne keyif. Kendi oyuncağımı biniyorum. Çok eğlenceli gerçekten. Sana çarpıyorum baykuş kız. Gel gel buraya gel, ben de sana çarpıyorum. Ay ne yapıyorsunuz burada pijamaskeliler? Ne güzel eğleniyorsunuz. Ben de gelebilir miyim? Tabii ki gelebilirsin. Sana göre oyuncağımız da var. Hani nerede, göremedim göremedim. Dur bir dakika dur, ben sana getireyim. Ay çok keyifli gerçekten. Değil mi ay kızı, ne kadar güzel oluyor. Benimki de yeşilmiş. Peki pijamaskeliler, siz o kadar okula gidiyorsunuz, o kadar ders çalışıyorsunuz. Söyleyin bakalım bunların İngilizceleri nedir? Bir dakika bir dakika. Ne oluyor burada? İngilizce İngilizce. Onların İngilizcelerini ben biliyorum. Ben de biliyorum ki bir kere. Ama siz benim kadar ders çalışmıyorsunuz. Peki tamam, söyle bakalım. Sarının İngilizcesi nedir? Biliyorum, yellow. Peki ben soruyorum. Pembenin İngilizcesi nedir? Pink. Peki ay kızı sen söyle bakalım. Yeşilin İngilizcesi nedir? Yeşilin İngilizcesi diyorsun.
Yellow.
Hayır, yellow değil.
Green.
Evet, green. Ama ay kızı sen bilemedin. Green, pink, yellow, red. İşte İngilizceleri bu şekilde. Bu kadar şey bildiğime göre ben de aranıza katılabilir miyim? Tabii ki tabii ki, gel sana da bir oyuncak ayarlayalım. Teşekkür ederim. Ay benimki de çok güzelmiş gerçekten.
Anne.
Hadi söyleyin bakalım morun İngilizcesi neydi? Vallahi ben hiç bilmiyorum.
Purple.
Evet doğru, purple, çok güzel. Çocuklar bu eğlenceye bir de köpük katalım mı? Ne dersiniz? Ay süper olur gerçekten.
Evet.
Evet hadi bakalım bir de köpük katıyoruz. Hadi bakalım gençler, sizin için suyu köpürtüyorum.
Ben de yapacağım, ben de.
Ay çok güzel oldu köpüklü köpüklü. Ay ben köpüklerin içinde kaldım. İmdat, kurtarın beni. Ben şu köpükleri patlatmak istiyorum.
Ay her yerim köpüklü köpüklü oldu. Ya ben oyuncağımdan çıkıp direkt köpüklü suya dalmak istiyorum. Arkadaşlar izin var mı?
Ben de dalacağım ben de.
Tamam. Ne demek, izin senin arkadaşım. Evet, o zaman cumburlop atlıyorum. Bir dakika ya, beni de bekleyin, ben de atlıyorum.
Suyun içinde balıklar var, balıklar.
Bir kere bu suyun içinde balıklar olmaz. Balıklar denizde olur. Atlıyorum. Ya vallahi beni de ıslattınız he. Bir de köpürttünüz, şuraya bakın ya. O zaman bir kere ben de atlayayım.
Ay kız, sana biraz kafandan su atalım mı?
Hadi atalım kafasından aşağı aykız. Aykız kafandan aşağı su atıyoruz. Ay yapmayın yapmayın, durun.
<laughs>
Ay. Ay durun durun. Neyse, ayaklarım kirlenmişti. Ayaklarımı da yıkayayım o zaman.
Kim bana atarsa yarış yapalım mı? Kim bana atarsa kazansın.
O zaman ben atlıyorum. Kertenkele çocuk çekil oradan. Ben morun içine atlayacağım. 1, 2, 3. Aa, ıskalayamadım maalesef.
Yanlış oldu.
Ay gözümde de köpükler var. Bir dakika bir dakika, ben de deneyeceğim. 1. Kertenkele çocuk çekil oradan. 1, 2, 3. Vay atladım. Yuppi yaşasın. Bir dakika bir dakika, ben de denemek istiyorum. Engin tecrübelerimle atlıyorum. Vay ben de kazandım. Ben de içine atlayabildim.
Ben de kendi rengime.
Sen de kendi rengini atladın. Yeşile yeşil. Ay arkadaşlar ya. Böyle çok eğlenceli oluyor köpükle oynamak. Aynı yaz gibi sanki.
Ne?
Ben biraz kafanızdan aşağı su dökeceğim. Tamam tamam, dök hadi. Döküyorum.
Sanki bir ben sana dökeceğim. Hem de köpük.
Ama lütfen gözüme gelmesin, dikkatli ol. Ay yani direkt gözüme döktün yani baykuş kız. Direkt gözüme döktün yani. Bence köpük azaldı. Ben pipetle biraz daha köpükleri çoğaltmak istiyorum. Hadi yeter. Yaşasın. Yuppi çok güzel oldu. Ay ya yapmasana ya. Sizleri döndürüyorum arkadaşlar. Ay köpük şelalesi ne kadar güzel oldu. Harika oluyor. Köpükler aşağılara aşağılara aktı. Çok süper. Arkadaşlar biz eğlencemize devam ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı ve zil tuşunu açmayı ve özellikle de yorum yazmayı sakın unutmayın. Ay ya yapma yapma yapma. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir dakika, bir dakika kedi çocuk, beni de bekle.